Hepinize merhabalar arkadaşlar. İmren'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde etkili bir şekilde kilo vermenin en basit yolunu paylaşacağım. Gerçekten değerini bilemediğimiz ama bu şekilde kullandığımızda şahane derecede metabolizmanızı hızlandırırken çok güzel bir şekilde istenmeyen kilolarınızdan kurtulmanızı sağlayacak. İçeriği çok zengin olan bu tarifimizin hemen yapılışına geçelim. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Ben bir limon rendesiyle daha öncesinde üzerini tamamen temizlemiş olduğum limon kabuklarını hızlıca rendeliyorum. Burada limon kabuğunun üzerini öncelikle bir sirkeli sudan geçirip yıkamanızı, daha sonra karbonat ile temizlemenizi sizlere tavsiye ederim. Çünkü bu ürünler bize gelene kadar maalesef farklı farklı çok yerlerde el değiştiriyorlar. Üzerine zirai olarak da arkadaşlar ilaçlar kalabilir, pestisitler kalabilir, ufak ufak mikroorganizmalar ve bizim gözümüzün göremediği tozlar kalabilir. Bu tarifte özellikle kabuklarından da yararlanmak istedim. İçerisinde yüksek miktarda limonen bulunduğu için sizin kolesterol seviyenizi de dengeleyecek. Özellikle karaciğer yağlanmalarına karşı kullanabileceğiniz en etkili içeriklerden biri olmasını istiyorum. Bu olunca tabii ki de sterilizasyon bizler için asıl önemli nokta haline geliyor. Lütfen sizler de iyicene temizlemiş olduğunuza emin olduktan sonra şöyle güzel bir limon rendesiyle de bunu yapabilirsiniz. Evlerinizde bu şekilde limon rendesi yoksa normal rendeyle de bunu rendeleyebilirsiniz. Sadece burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir püf nokta var arkadaşlar. Ben bu rendeleme işlemini yaparken limonun gördüğünüz gibi içerisindeki beyaz kısmını almıyorum. Sadece üzerinde bulunan sarı renkli kısmını alıyorum. Beyaz kısmı bizler için altın değerinde. İçerisinde çok yüksek miktarda pektin var. Bu da bağırsaklarımızın hızlı bir şekilde çalışmasını sağlayacak. Özellikle kabızlık gibi problemleriniz varsa mutlaka diyet programlarınıza bu güzel diyet lifini ilave etmenizi sizlere tavsiye ederim. Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir şekilde bağırsaklarınızı hem koruyor hem de bağırsaklarınızın çalışmasına yardımcı olacak. Böylelikle diyete yeni başlarken pek çok kişinin karşılaşmış olduğu kabızlık problemini sizler de anında kurtulacaksınız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi benim artık içerisinde yüksek miktarda limonen bulunan şahane limon aroması ve tabii ki de C vitamini kaynağı antioksidanlardan zengin limon kabuklarım hazır. Ben şimdi hemen limonun kendisine değerlendireceğim. Bu tarif sıfır atık. Limonu her şekilde değerlendiriyoruz. Biliyorsunuz ki limon tam bir antioksidan kaynağı. Bu antioksidan kaynağı olmasıyla sizlerin kilo vermesini kolaylaştırırken sizleri gençleştirmeye de yarayacak. Cildinizde sarkmalar oluşmadan sağlıklı bir şekilde kilo vermek için mutlaka vermiş olduğum yöntemi dikkate alarak kullanmaya özen gösterin. Öncelikle yüksek miktarda C vitamini içerdiği için ben limonumun C vitamini içeren o yoğun enzimli sulu kısmını hızlıca ayırıyorum arkadaşlar.
Biliyorsunuz C vitamini bizler için çok önemli. Özellikle diyetlerde kilo vermek istiyorsanız, yağlarınızı yakmak istiyorsanız aslında bizim vücudumuzda doğal kuralları çok basittir. Oksijenli solunum ile biz sadece yağlarımızı güzel bir şekilde yakabiliriz. Enerjimizi bu şekilde dengelememiz gerekir. Burada da enerjiyi arkadaşlar dengelerken, tüketirken bizim en çok C vitaminine ihtiyacımız oluyor. Ve tabii ki de C vitamininin buradaki faydası yadsınamayacak kadar çok. Hem çok güzel bir şekilde bu yakım metabolizmasını ateşliyor, hem de arkadaşlar sizlerin bu yakımdan sonra vücudunda normal koşullarda oluşan serbest radikallerin atılmasına yardımcı oluyor. O yüzden tam bir sağlık kürü olacak bu. Ben şöyle hemen limonumun da suyunu ayırıyorum. Çünkü C vitamini ile çalışırken gerçekten biraz hassas olmak gerekiyor. Bizler için çok faydası var ama düzenli bir şekilde, kontrollü bir şekilde kullandığımızda arkadaşlar. Şöyle ben hemen C vitaminlerinin içerisine birazcık daha C vitamini ilave etmek istiyorum. Bu hem çok güzel bir şekilde sizin bağışıklığınızı da güçlendirecek. Halsizlik, boğaz ağrısı gibi böyle gribal enfeksiyon belirtileriniz varsa bu tarifi arkadaşlar ondan kurtulmak için dahi kullanabilirsiniz. C vitamini kaynağı ile vücudumuzdaki DNA'larda kesinlikle hasarları yok ediyoruz. Hasarların oluşmasını önlerken daha önceden oluşmuş olan hasarların da onarımını sağlıyoruz. Benim en çok sevdiğim tariflerden biri bu. Sizlerin de bol bol kullanmasını tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar bunun üzerine suyumu ilave ettim. Burada suyumuz kesinlikle 100 santigrat derece değil. Benim suyum yaklaşık 65 derece. Burada C vitamininin güzel bir şekilde vücudunuza etki etmesini istiyorsanız piperin ile birlikte kullanmanızı tavsiye ederim. Tabii ki de piperin de karabiber de bol miktarda bulunuyor. Burada arkadaşlar karabibere karşı alerjisi olan arkadaşlarımın tabii ki de karabiber değil, yerine alternatif olarak tütsülenmiş toz kırmızı biber de kullanabilirler. Ama eğer ki alerjik bir reaksiyonunuz yoksa mutlaka karabiber denemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel bir şekilde karaciğerinizde yağlanma bırakmıyor. Sizlerin sağlıklı bir şekilde kilo vermesine yardımcı oluyor. Bir de eğer insülin direnciniz varsa insülin direncinizi kırmak için içerisine çok az bir miktar elma sirkesi ilave edeceğim. Elma sirkesi yüksek miktarda krom kaynağıdır. Krom da arkadaşlar bizim pankreasımızın en sevdiği besinlerden bir tanesi. Sizin insülin değerlerinizi düzenleyecek. O inatçı gitmeyen kilolarınızın sebebi büyük ihtimalle insülin direnciniz olabilir. Maalesef insülin direnci bizim vücudumuzda pek hoşlanmadığımız etkiler yaratabiliyor. Bunları örnek olarak en basit açıklayabileceğim örnek olarak şunu söyleyebilirim. Eğer ki sizin insülin direnciniz varsa ve insülin direncinizin değerleri 3 civarındaysa sizler bir paket çikolata yediğinizde vücudunuz maalesef bunu 3 paket çikolata yemiş gibi depolayabilir. Durum bu şekilde olunca tabii ki de kilo vermek ister istemez çok zor oluyor.
Şöyle sizlere güzel bir şey söylemek istiyorum. İnsülin direnci kesinlikle diyabet değildir. Öncelikle bir sürekli ilaç kullanımına gerek kalmayacak bir durumdur. Aslında insülin direnci sizlerin vücudunuza birazcık daha gereken önemi vermenizi sizlerden ister. Bunun için arkadaşlar yapacağınız tek şey kilo vermek. Kilo verdikçe insülin direnciniz de düşecek ve insülin direnciniz düştüğü için daha hızlı bir şekilde kilo vermeye başlayacaksınız. Gerçekten bu çok güzel bir paradoks bence. Çünkü kilo verdikçe bir anda o zinciri kırdıktan sonra bütün kilolar şıpır şıpır gidecek ve size her gören sen bu kadar kısa sürede nasıl bu kiloyu verebildin diyecek. Bu biraz dezavantaj olarak gözükse de diyetlerin en başında aslında ilerleyen zamanlarda insülin direncinizi kırmaya başladığınızda bunu bir avantaja çevirebilirsiniz. Çünkü çok hızlı bir şekilde toplu olarak kilo vermeniz gerçekleşecek. Bu tarifin bir başka diğer özelliği içerisinde hesperidin olduğu için arkadaşlar kalp damar sağlığınızı da koruyacak. Özellikle kanında pıhtılaşma riski olan kişiler için çok güzel bir doğal kan sulandırıcı diyebilirim. Bu da tabii ki de sizlerin kalp damar sağlığının daha da güçlenmesine yardımcı olacak şahane bir ürün. İçerisinde ayrıca Salvatorol Q10 olduğu için yine kalp damarlarınızda mükemmel bir temizleyici özelliği bulunacak. Sizler için hazırlamış olduğum tarifim bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umuyorum bu tariflerimi beğenir, tüm sevdiklerinizle paylaşırken aşağıya bırakmış olduğum Instagram adresinden bana ulaşmayı ihmal etmeyin. Ve tabii ki de henüz daha kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Sizlerin de bu güzel tarifleri uyguladığında aldığınız sonuçları çok merak ediyorum. Deneyip uygulayan arkadaşlarım nasıl sonuçlar elde etmişler yorumlar kısmına bırakırlarsa sizlerle birlikte çok güzel bir şekilde iletişime de geçmiş oluruz. Şimdiden hepinize sağlıklı fit günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.